Hocam, konumuzu çok güzel bir zemine oturttunuz. Bu bahsettiğiniz şeyler bir varsayımın ötesine nasıl geçer? Bunları herhangi bir de söyleyebilir. Onun peygamber olup olmadığının delilleri neler? Mucizeleri mi devreye sokmak gerekiyor bu durumda? Bir insanın peygamber tasavvuru nasıl olmalı?
Evet.
Bugünün insanı bunu nasıl anlamalı?
Buraya isterseniz ikinci adımdan sonra geleyim. Yani nübüvvet ne anlama geliyor sorusunun cevabını belirginleştirmeye çalıştığım için orası üzerine çok durdum. Şimdi nübüvvetin ikinci bir şeyi daha var. Yani hayat insan için anlamlı olan tarafı daha var. Diyelim ki bu cümleler bizim dünyamıza girdi ve biz bunları kabul ettik. Cennetle ilgili, cehennemle ilgili, Tanrı ile ilgili cümleler, haberler geldi bize. Birisi geldi, bizi bunları söyledi. Biz de ona güvendik, kabul ettik. Peki, hani dedim ya üçüncü anlamda bizim için iyi ve kötü olanı ne oldu? Eğer bu cümleler doğruysa bu cümlelere uygun bir yaşamın ne olacağı büyük problemdir. Yani biz mesela diyelim ki Tanrı vardır cümlesi nasıl bir Ömer Türker yaşantısı gerektirir? Cennet cehennem vardır cümlesi nasıl bir yaşantıyı gerektirir? Bu soru çok kritik bir soru. Aslında benim için iyi nedir sorusunun, yani davranış anlamında iyi nedir sorusunun başka bir ifadesi. Kim biliyor bunu? Mesela Tanrı'nın iradesini nereden bileceğiz? Yani oturup yani gökyüzünü temaşa etmekle, yeryüzüne dair araştırmalar yapmakla Tanrı'nın insandan talebini anlamak mümkün görünmüyor. Evet, bazı çıkarımlar yapabiliriz. Aklımıza bir takım veriler gelebilir, hatırlar, düşünceler doğabilir. Ama gerçekten bundan nasıl emin olacağız? Şimdi nübüvvet müessesesinin ikinci büyük işlevi, o tecrübeye dayalı büyük cümlelerin gereği olan iyi yaşam formunun anlatılması. Yani ilahi iradenin ne olduğunun insana anlatılması. Nübüvvetin en büyük ikinci işlevi bu. Şimdi sizin sorunuza gelelim. Şimdi insanlık için nübüvvet bu anlamda insanın arzularının, umutlarının, düşüncelerinin ve iyi kötü tercihlerinin içinde bulunduğu zaman ve mekan şartlarıyla sınırlı olmayıp insanın maddi yönünü aşan bir evrenselliğe sahip olması demek bu anlamıyla. Bak, arzularımız, umutlarımız, düşüncelerimiz ve iyi kötü, bunlara bağlı olarak iyi kötü tercihlerimiz şartlarımızı aşıyor. Diyelim ki bir kimsenin peygamber olduğunu nasıl biliyoruz? Oraya gelelim yani. Arkadaşlar, aslına bakılırsa bu nesilden nesile dönüştükten sonra bilinmesi çok zor bir şey.
Yani diyelim ki biz son peygamberin Hazreti Muhammed Aleyhisselam olduğuna inanıyoruz. Bundan 1400 küsür sene önce Hazreti Muhammed yaşamış ve Dar-ı Beka'ya irtihal etmiş. Onun gerçekten peygamber olduğunu gösteren delil ne? Bizim için değil mi? Kritik bir soru bu. Çünkü toplulukların farklı farklı iddiaları var. Dünyada başka başka birbirinden farklı topluluklar var ve bunların iddiaları var. Bence bunun iki tane cevabı var. Yani iki kritik cevabı var. Bir, bir peygamberin tebliğ ettiği, ortaya koyduğu cümlelerin nesilden nesile makul bir şekilde insanın arzu, umut, düşünce ve tercihlerini yönetebilir olduğunun gösterilmesi. Birincisi bu. Bu çok umumi bir şey. Çok yaygın bir şey. Yani umumi ve yaygın derken şunu kastediyorum. Bu hepimizin katılabileceği bir süreç başlangıçta.
Bunlar birçok yöneticinin sahip olduğu özellik.
Yani şöyle, anlayamadım söylediğinizi.
İnsanları yönlendirme, bilinçlendirme, bunların hepsi umumi yani.
Yok, ben aslında umumi derken başka bir şey söyledim hocam.
Ben size katılmıyorum mu diyorsunuz hocam?
<laughs> Evet, siz yani yanlış aktardım ya da eksik aktardım herhalde, ikmal edeyim. Şunu demek istiyorum. Bu özel bir tecrübe istemiyor. O peygamberin tebliğinden haberdar olan ortalama insanların tamamının sınayabileceği bir şey. Yani o arzu, umut, düşünce ve tercihle ilgili verdiği haberlerin makuliyetinin idrak edilebilmesi meselesi. Yani insan için anlamlı olduğunun fark edilebilmesi meselesi. Bu hepimizin katılabileceği bir süreç.
Bu mucizelerin dışında bir şey.
Tabii tabii mucizelerin dışında bir şey, olağanüstü bir şey değil.
Makulse kabul edilebilir.
Bir tarafı bu, bir tarafı makuliyet. Makuliyet olmadan sürdürülebilir olamaz bu. Nesilden nesile aktarılması başarılabilir bir şey değil. İkincisi, ama bence bu bir dinin devamını mümkün kılacak bir şey değil bu birinci söylediğim. Yani onunla din devam etmez. Herhangi bir din devam etmez.
Kültürden kültüre göre değişkenlik bu makuliyeti ortadan kaldırabilir.
Yok, o manada değil. İnsanlar sadece makuliyete ikna olmazlar. Yani makuliyet gerçekten devam edebilir, yeni yorumlar olabilir, farklı şartlarda sürdürülebilir ama insanları sadece bu makuliyetle ikna edemezsiniz. O nedenle daha az bir insanın tecrübesinde ortaya çıkan bir durum olması lazım. O da şu bence, Peygamberin bu bildirdiği şeylerin dayanağını oluşturan tecrübesi var ya, velayeti. Şimdi malum biliyorsunuz Sufiler Peygamber Aleyhisselam'ın velayeti ve nübüvvetini ayrıştırırlar. Yani peygamberin bir veli yönü vardır, velayet yönü vardır, bir de nübüvvet yönü vardır. Derler ki velayet nübüvvetten üstündür. Bunu iyi anlamayan, dışarıdan bakan insanlar velinin peygamberden üstün olduğu gibi bir netice çıkarmaya kalkarlar. Kasıt o değil, mesele o değil. Hazreti Peygamber'in velayeti, yani Allah'a dostluğu ve yakınlığı, onun nübüvvetinden, yani Allah'ın kendisine verdiği görevden daha üstündür. Nübüvvet bir vazifedir. Hazreti Peygamber'e verilmiş bir vazife. İnsanlara ilahi beyanı iletmesi ve açıklaması. Nübüvvet vazifesi esas itibariyle çok özetle bu. Ama bu vazifeyi temellük edecek, o vazifeyi üstlenecek kimsenin onun gerisinde ondan daha büyük olan bir velayet ehliyetinin olması lazım. O velayet o nübüvvetten daha üstündür diyorlar Sufiler. Yani orada bir durumu açıklamak için. Şuna benziyor yani. Şimdi buzdağının bir görünen kısmı var, o nübüvvet. Bir de dipte kısmı var, devasa bir şey. O velayet. Şimdi arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselam'ın bildirdiği şeyler, başka peygamberler için de geçerli bu. Bildirdiği ilahi beyan gerisinde böyle bir tecrübeye dayanır. Velayet tecrübesine dayanır. Eğer bu velayet tecrübesi bir peygambere ittiba edenler içerisinde devam etmiyor ise o din devam edemez. Ve biz o peygamberin hak olduğunu anlayamayız. Bence en kritik noktalardan bir tanesi bu.